Suruç 11 Nisan Anadolu İmam Hatip Lisesi, şehir havasının dışında 10.000 metrekarelik alanı, geniş, ferah bahçesiyle bir kampüs havasındadır. 24 derslikten oluşan okul binası ile 2015 yılında kapılarını eğitim öğretime açmıştır. Açıldığı günden bu yana 200 kişilik erkek öğrenci pansiyonuyla farklı şehirlerden gelen öğrencilerin hem okulu hem evi olmuştur. Suruç 11 Nisan Anadolu İmam Hatip Lisesi eğitimi dört temel vizyon üzerine inşa etti. Akademik, bilimsel, sanatsal ve sportif alanlarla bir bütünsellik içinde olan eğitim modelini benimsemiştir. 2020-2021 eğitim öğretim yılından itibaren Fen ve Sosyal Bilimler Proje Okulu'na dönüşmüştür. Modern, yenilikçi uzman kadrosuyla hizmetine devam etmektedir. Toplumsal erdemi yakalamış, etik kuralları benimsemiş, demokratik düşünce yapısı ve evrensel değerlere sahip, kararlı, inançlı, ilkeli ve başarıya koşmaktan zevk alan bireylerin yetiştiği, uygulamaya koyduğu modern eğitim yaklaşımlarıyla öğrenmeyi öğrenen ve öğreten, sportif, sosyal, kültürel ve bilimsel çalışmalarıyla bölgemize ışık tutan, ulusal ve uluslararası örnek bir kurum olmak hedeflerimiz arasındadır. Öğrenciler 11. sınıftan itibaren üniversite sınavına eksiksiz hazırlanma imkanı bulabilmektedir. Bu süreç yaprak test ve deneme sınavlarıyla sürekli desteklenmektedir. Suruç 11 Nisan Anadolu İmam Hatip Lisesi formal eğitim kadar informal eğitimi de önemsemektedir. Ney, gitar, piyano, bağlama gibi müzik eğitimlerinden filografi, ebru gibi sanatsal aktivitelere, şiir, tiyatro gibi kültürel faaliyetlerden voleybol, basketbol, okçuluk, gülle, cirit atma gibi sportif etkinliklere kadar farklı alanlarda faaliyet gösteren kulüp, kurs atölyelerde öğrenciler kendilerini keşfetmekte ve yeteneklerini geliştirmektedir.
Genç yaşta büyük işlere imza atan öğrenciler, problem çözme, eleştirel ve yenilikçi düşünme, iletişim, birlikte çalışma, inisiyatif alma gibi beceriler kazanmaktadırlar. Suruç 11 Nisan Anadolu İmam Hatip Lisesi öğrencileri fizik, kimya ve biyoloji deneylerinin yapıldığı laboratuvarlarıyla, gökyüzünü incelemek için teknolojik araçlarla, robotik kodlamanın yapıldığı STEM odasıyla bilgi ve becerilerini gerçek hayattaki problemlerini çözmek adına teknolojik çağa ışık tutmaktadır. Suruç 11 Nisan Anadolu İmam Hatip Lisesi'nde öğrenciler kendini gerçekleştirmesi, iletişimini artırması, problem çözme ve çevreye uyum sağlama becerilerini geliştirmesi için rehberlik servisinden destek almaktadır. Lisenin en önemli süreci olan üniversite hazırlık aşamasında en uygun çalışma programlarına erişmek, koçluk sistemiyle rehber edinmek, üniversite ve meslek tanıtımlarıyla ön bilgiye sahip olmak için rehberlik servisinden en iyi şekilde yararlanabilmektedirler.